Merhaba çocuklar. Ee, şimdi ben size e, telefondan nasıl siz canlı derse katılacaksınız arkadaşlar. E B A'dan değil, bu sefer Zoom diye bir programın üzerinden katılacaksınız. Arkadaşlar, telefon kullanan arkadaşlar için bunu anlatıyorum. Öncelikle siz Google Play Store'den ya da eğer Android kullanıyorsanız App şeyinden, uygulamasından arkadaşlar Zoom programını indirin. Zoom yazarsanız zaten direkt çıkıyor. Arkadaşlar, burada güncelle diyor, siz yükle diyeceksiniz. Tamam, benimki telefonda yüklü olduğu için benimkimde güncelle kısmı gelmiş. Siz orada yükle diyeceksiniz. Telefona kurulunca şuradan masa üstünden bir yerde arkadaşlar uygulaması olacak. Benimkimde sağ en altta gördüğünüz gibi arkadaşlar. Daha sonra siz bunu açın arkadaşlar. Buradan devam edecek. Heh. Arkadaşlar, siz herhangi bir toplantı açmayacağınızdan sadece öğretmeninizin e, açtığı derse katılabilmeniz için arkadaşlar şuradaki mavi olan Join a Meeting'i tıklayacaksınız arkadaşlar. Orayı tıkladıktan sonra bakın üstte ne yazıyor? Meeting I D yazıyor. Yani sizin toplantıya hangi derse katılacaksanız hocalarınız size hangi I D atmışsa o I D yazıyorsunuz. Mesela şu an açık olan ben bir tane derse katılacağım. Onun I D'sini gireceğim. Ben şu an bu I D yazdım. Şu ikinci kısımda personel diyor ya, link name. Yani sizin adınız ne olsun arkadaşlar. Şimdi siz derse katılacağınızdan dolayı hocanız sizin adınızın soyadınızın ne olduğunu bilsin diye ne yapacaksınız arkadaşlar? Adınızı soyadınızı yazacaksınız. Akdeniz. Arkadaşlar, buradan herhangi bir ayara basmanıza gerek yok arkadaşlar. Join a meeting deyin arkadaşlar. Yani toplantıya katıl diyeceksiniz. Arkadaşlar, eğer öğretmeniniz derse şifre atmışsa görüldüğü, görüldüğü gibi ekranda şifre soracak size. Öğretmeninizin verdiği şifreyi girin. Mesela balveren bu dersin şeyi arkadaşlar, şifresi. Ben şifreyi yazdım. Ok dediğim anda arkadaşlar açık olan derse katılacağım. Burada diyor ki size ekran görüntüsü açık kalsın mı? Evet deyin. Join meeting video deyin. Mavi olanı tıklayın arkadaşlar. Görüyorsunuz şu an sizi bekleme odasına aldı. Meeting room diyor ya, Balveren Ortaokulu personel alanına alındınız siz. Şu an e, dersi açan hocanıza ne gidiyor arkadaşlar? Mesaj gidiyor. Diyor ki bu kişi toplantıya katılsın mı? Hocanız onay verdiği anda sizler de buradaki gibi arkadaşlar ekranla karşılaşacaksınız ve toplantıya katılacaksınız. Arkadaşlar, burada önemli olan bir kısım var. Bakın açıldığında beyaz bir yazı geldi. Call via device audio. Siz bu beyaz kısma bir defa tıkladığınız anda sizin sesiniz karşı tarafa gidecek. Bakın şu anda unmute oldu. Sol alt kısımda arkadaşlar sesiniz kapalı. Bunu açarsınız. Konuştuğunuzda toplantıda sizin sesiniz karşı tarafa gidecek. Tamam. Mesela ben açayım bir. Bakın ben buradan Diğer tarafa ses gidiyor. Şu an iki bilgisayar yan yana olduğu için şey telefonla bilgisayar ses yanılması oldu. Bu şekilde toplantıya katılabilirsiniz. Eğer siz ekranda şu sağ alt kısımda, bak şu an karşıda hocanız görünüyor. Sağ alttaki de benim. Sizsiniz yani. Burada sesiniz gitmesini istemiyorsanız şu ekranda unmute yapın. Stop video derseniz sizin görüntünüz sağ alttaki gibi gidecek. Karşıda öğretmeniniz görecek. Karşıdaki öğretmeniniz eğer derste herhangi bir şey işleyecekse, size bir şey anlatacaksa arkadaşlar, o oradan paylaştığı şeyi açar. O da ekrandan gider. Bakın orada bir şey açılacak şimdi. Heh, buradan dersini anlatacak işte. Siz de takip edeceksiniz, tamam. Bu şekilde arkadaşlar derse katılacaksınız ve dersinizi işleyeceksiniz. Ders bittiği anda ya da dersten erken çıkmak isterseniz leave var arkadaşlar yukarıda, leave. Yani ayrılmak. Oraya basarsınız, toplantıdan çık dersiniz. Bu şekilde dersten ayrılırsınız, tamam. Siz hocanız sizi çıkarmayana kadar ya da toplantı ders bitti demeyene kadar, kapanmayana kadar çıkmıyorsunuz, tamam. Sizin için gerekli bilgiler bu kadar yeterli. Dediğim gibi sadece join a meeting diyorsunuz. Burada e, I D'yi giriyorsunuz. Girdiğiniz I D'den sonra arkadaşlar çıkan şuradaki join meeting mavi yazısını tıklıyorsunuz. Dersinize katılıyorsunuz. Başka bir şey yapmanıza gerek yok. Şifre her derste olacaktır. Çünkü yabancıların girmemesi için şifreyi yazdıktan sonra arkadaşlar tekrar yine derse bağlanırsınız. Her ders için bunu yapacaksınız arkadaşlar. Size zaten saatler, program atılacak. Burada join meeting video deyin tekrardan. Bakın derse katılıyorsunuz. Burada mutlaka hoca mesaj gidecektir. O izin verdikten sonra siz derse katılacaksınız. Tamam. Hemen katılmadığınızda bekleyin biraz. Hocanız sizi derse alana kadar. Anlaştık? Evet arkadaşlar, umarım e, faydalı bir video olmuştur. Hocanız burada ders anlatınca bir şeyler yazacak. Sizin ekranda çıkacaktır arkadaşlar. Tamam. A artı B yazsın diyelim mesela matematik dersi için ya da bir artı iki şeklinde bu şekilde olacak. Tamam. Ya da slaytını açar, siz dersinizi dinlersiniz. Hadi bir şey olursa tekrar öğretmenlerinize danışın. Onlar bize haber versin. Biz tekrar sizin için bir şeyler yapacağız. Tamam. Kendinize iyi bakın. İyi günler.